Selamlar, saygılar. Şimdi bugün bu videomuzda kırk iki adet zombi kasası açacağız. Zamanın en iyi kasalarındanmış. kırk iki adet kasa, bakalım bize neler katacak. Hızlı bir şekilde geçelim. elli bin ile açılışımızı yaptık. yirmi bin X P takip ediyor onu. yirmi beş bin Z P dedi. on bin. elli bin. yirmi beş bin. on yıldız verdi. Bir de seviye atladık şu an. Seviye ödülleri. Seviye ödüllerine bastım. Bunu gösteriyor bana. Saçma sapan bir şey gösteriyor şu an. Bu ne be? Bunu geç aga. Biz onu anlamadık. doksan üçe ulaştık. Palo olmuşuk. Tamam. Galaktik koleksiyon destesi. Tamam. Aç bakalım ne veriyormuş Galaktik, Galaktik koleksiyon destesi. Hiçbir şey vermiş. Aa, Magnum. Bu silah kullanan var mı acaba bu oyunda? Ee, sonraki level ödülü. Kral deste. Ama ne kadar büyük bir şey oldu bize. Hmm, katkı oldu. Şimdi zombi kasasına devam edelim. otuz beş adet elimde şu an hala hali hazırda mevcut. Logo aynı mı? Logo hala aynı. Onu da geç. on bin. En düşükleri vermeye devam ediyor sistem ama yıldız ve materyalda rağmen on binle de sevinir hale geldik artık. Neme lazım benim yıldız materyal? Neme lazım? Ver X P'ni, Z P'ni, sınırsız silahını. Zaten X P ve Z P ol-, olduğunda bir X'in, bir X'in, bir X'in vermesi lazım. X'in birisini vermesi lazım. Sınırsız vermeyecek ya. Araya yıldızla materyalleri katmışlar. Kafa bulandırmak için. Ne çakal bunlar, ne çakal. Her geçen gün daha kötüye gidiyor oyun. Hiç yüzümüzü güldüren bir şey vermeyecek bize. Bizim yüzümüz hiç gülmeyecek galiba. Allah Allah. Hiçbir şey vermedi ya. Hiçbir şey vermedi ya la. İlginç. Siz de şahit olun. Neyse, diğer videoda görüşmek dileğiyle.